Evet, bir tane Michael Jackson eski bir figür var. Şöyle siz de bakabilirsiniz. Nasıl bakarız diye sorarsanız Google Lens var arkadaşlar. Google Lens'ten resmini çektiğiniz anda direkt ürün karşınıza çıkacak. Kaç senesinin ürünü? Şurada bir yerde yazıyordur muhtemelen. Tam yazmıyor ama buna bakacağız. Oyuncaklar var. Bir tane daha var Michael Jackson ürünü. Bu da eski bir ürün. Şurada senesi muhtemelen yazıyordur. bin dokuz yüz altmış dört, yok bin dokuz yüz seksen dört arkadaşlar. Bu ikisini internetten bakacağız.